Türkiye bir deprem bölgesi. En fazla riskin olduğu İstanbul'da ise yapılanma korkutuyor. Güngören Bahçelievler ve Bağcılar çevresi havadan görüntülendi. Görüntülerle betona boğulan şehrin adeta tablosu ortaya çıktı. Açık ve yeşil alanların hiç olmadığı görüntüleri yorumlayan yer bilimci ve deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür, "Binaları hiç acımadan kepçeyi vurarak yıkacaksın" dedi.
O kentte veya o ilçede bina yoğunluğu ne kadar fazlaysa yıkım ve ona bağlı olarak ölüm ve maddi zarar olma olasılığı o kadar fazla var. Şimdi işin başında zaten öyle bir kent, öyle bir planlama, öyle bir gelişme zaten olmazdı. Ama olmuş diyelim. Bu artık zorunlu. Böyle bir hata yapılmış. Şimdi ne yapacağız diyorsanız, diyelim ki o kentin, o ilçenin belediye başkanı insanlarımız ölmesin diye önce yapı stokunu deprem dirençli mi değil mi araştıracak. Şimdi bu araştırma sırasında deprem dirençli olmayanları ya yıkacak ya güçlendirecek. Bunu belirledikten sonra yapacağı iş insanları ölüme terk etmek olmayacağına göre hiç acımadan kepçeyi vurup yıkacaksın. Ona göre de bir yasa çıkartacaksın. Bunun başka yolu yok.